Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Türler arası etkileşimler konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Kovalent bağlarda en son bırakmıştık. Kovalent bağlar nedir ne değildir bir bakalım çocuklar. Kovalent bağlar ametal ametal arasında oluşur. İki tane ametal atomunun bir araya gelmesiyle oluşur. Nedir bunlar? Ya apolar kovalent bağ olacak ya polar kovalent bağ olacak. Peki kovalent bağlarda elektronları nasıl kullanıyoruz çocuklar? Kovalent bağlarda elektronları ortaklaşa kullanıyoruz. İyonik bağlarda nasıl kullanıyorduk? Elektronlar alışveriş şeklinde oluyordu değil mi? Metal elektronlarını verir, ametal elektronlarını alır idi. Aynı ametal atomları arasında oluşuyorsa H2, O2, Cl2, bakın aynı ametal atomları arasında oluşuyor. Hidrojenle hidrojen, oksijenle oksijen, klor ile klor gibi. Polar kovalent bağ ise farklı ametal atomları arasında oluşuyor çocuklar. Su, karbondioksit ve kükürt dioksit gibi örnekler verebilirsiniz. Ve çocuklar ve kovalent bağlar muhabbetinde şunu unutmayın canlarım. Bu muhabbette bakın kovalent bağlarda biz hem element hem de bileşik, her ikisine birden hangi kelimeyi? Molekül kelimesini kullanıyoruz. Molekül kelimesini iyonik bağlı bileşiklerde sakın ha kullanmayın. Size tuzağa çekebilirler çocuklar. Aman dikkat edin buna. Kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılması, bakın birinci ametalin sayısı artı adı artı ikinci ametalin sayısı artı ikinci ametalin adı şeklinde adlandırma yapıyorduk. Bunlar için önce monoyu, di, tri, tetra ve pentayı, pentaya kadar bilmeniz sizi kurtarır diye düşünüyorum canlar. Mono 1, di, 2, tri, 3, tetra 4 ve pentayı da 5 olarak bilmeniz gerekiyor. Burada bir tane notum var benim. Notum da şu: mono başa gelmez adlandırmada. Mesela şöyle bir ifadeniz olmayacak. Monokarbon dioksit değil. Karbonun ismi, çünkü elimde karbon bir tane var. Oksijenden kaç tane var? 2.
Di olarak ifade ettim ve oksitle de bitirdim. Bakın birinci ametalin sayısı diazot, ikinci ametalin sayısı pentaoksit şeklinde de ne yaparsınız? Adlandırmanızı yaparsınız çocuklar. Şimdi kovalent bağlardan bakın şurada da güzel bir örneğim var. O örnekte de şunu vermişim. %100 iyonik bağım yoktur ama %100 kovalent bağım vardır. O da kimlerdir? Aynı ametal atomları arasında oluşan kovalent bağlardır. Peki metalik bağımız nedir bizim? Metalik bağımız da metal atomlarını bir arada tutan kuvvetlerdir. Eğer size şöyle bir soru gelirse, aşağıdakilerden hangisinde metalik bağdan bahsedebilir diye bir soru gelirse, şıklardan demir gibi, sodyum gibi, kalsiyum gibi metal atomlarını işaretlemeniz yeterli olacaktır çocuklar. Peki kovalent bağlı bileşiklerin Lewis gösterimi. Bakın iyonik bağlı bileşiklerin Lewis gösterimini bir önceki videoda paylaşmıştım. Bakın karşılıklı olarak aradaki farkı kendinizde görün. İyonik bağlı bileşiklerde alınan verilen elektronları biz gösteriyor idik. Bakın artı 3, eksi 1 gibi. Ama kovalent bağlı bileşiklerde alınan ve alma verme olmadığı için elektronlar ortaklaşa kullanıldığı için ne yapıyoruz? Artı eksi diye bir gösterimden bahsetmiyoruz. Sadece hangi elementin kaç tane elektronu var, ortaklanmamış elektronları var mı yok mu, onlardan bahsediyoruz. Karbondioksit size Lewis gösterimi sorulursa bunların hangi grupta olduğu da verilir. Ben size buradan söyleyeyim. Karbonum 4A grubunda, oksijenim 6A grubunda. 4A grubundaki karbon atomu 4 bağ yapar. 6A grubundaki oksijen atomunda 2 bağ yapar. Bakın karbon atomunu şurada 2, 4 elektronum var. Bu 4 elektronun ikisi karbonun, ikisi oksijenin. Dolayısıyla karbon tarafından bakarsan karbon 2 bağ buradan yaptı. 2 bağ da burada yaptı. Doğru mu? Bir de bunu oksijen tarafından bakalım şimdi. Oksijen tarafından bakarsanız bu oksijen 2 bağını burada yaptı. Bu oksijen de 2 bağını burada yaptı. O zaman oksijenler bağlarını tamamlamış. Karbon da öyle. Peki oksijenlerin ortaklanmamış elektron çiftleri de olacak değil mi? 2 tane burada, 2 burada, 2 tane burada, 2 tane de burada. Toplam 8 tane de ortaklanmamış elektron çiftim olacaktır benim. Bakın canlar, bakın Şunun rengini değiştireyim. Bir de suya bakalım. Suyu yazarken de hidrojen 1A grubunda, oksijen 6A grubunda. Oksijen 2 bağını yapacak. Bir burayla bir burayla yaptı 2. Hidrojenin varıyor bir elektronu var. O da bir bağ yapacağı anlamına gelir. Bakın bu hidrojen de bir bağ yapmış. Bu hidrojen de. Oksijen 6A grubunda. 2 elektronu burada. İkisi burada. İkisi de burada. Toplamda 6 elektronu ne yaptım? Gösterdim. Bu şekilde kovalent bağlı bileşiklerin Lewis gösterimini tamamlayabilirsiniz. Bir şeye dikkat edin. İyonik bağlı bileşiklerin Lewis gösterimi ile kovalent bağlı bileşiklerin Lewis gösterimine dikkat edin. Çünkü bir bileşiğin Lewis gösterimine dahi bakarak o bileşik iyonik bağlı mı yoksa kovalent bağlı mı olup olmadığını anlamanız çok kolay çocuklar. Gelelim zayıf etkileşimlere. Zayıf etkileşimler çocuklar, zayıf etkileşimler bir fiziksel kuvvetlerdir çocuklar. Fiziksel kuvvetlerdir. Zayıf etkileşimler kimler arasında olur? Moleküller arasında olur. Arasında olur. Zayıf etkileşimlerde alınan ya da verilen enerji 40 kilojülden küçüktür. Yani atıyorum şöyle bir A artı 7,2 kilokalori eşittir B diye bir tepkime. Girenlerde ya da ürünlerde çocuklar. Girenlerde ya da ürünlerde. Eğer sizin alınan ya da verilen enerjiniz 40'ın altındaysa elinizdeki etkileşim zayıf etkileşimdir çocuklar. Ve zayıf etkileşimler şu şekilde noktalar halinde şeklinde gösterilir. Bağlar arasında görürsünüz çocuklar. Moleküller arasında bu gösterimlerden bahsedeceğiz size. Birincisi, zayıf etkileşimlerin birincisi hidrojen bağı ve hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür çocuklar. Zayıf etkileşimler Bir bileşikte hidrojen bağının olup olmadığını anlamanız için hidrojen ve flor, oksijen ve azottan birini görmek zorundasınız ki zayıf etkileşim var mı yok mu, hidrojen bağı var mı yok mu anlayasınız. Sadece bununla da kalmıyor. Hidrojen, flor, oksijen ve azottan birine direkt bağlanmalı. Eğer böyle olursa siz zayıf etkileşimlerden bahsedebilirsiniz. Bakın aşağıda su örneğini vermişler. Vermişim. Nedir bu su örneği? Bakın iki molekül arasında. Bunun adı hidrojen bağıdır. Şunu demeyesiniz çocuklar. Şunu demeyesiniz sakın. Şuradaki bağın adı hidrojen bağı değildir. Bakın şunun adı hidrojen bağı değildir. Niye? Bu atomlar arasında olmuş. Bize ne lazım? Moleküller arası lazım. Yani şurası. Bunun adı hidrojen bağıdır. Ve dikkat edin, oksijen hidrojene bağlanmış. İşte o zaman benim elimdeki molekülde ne vardır? Hidrojen bağı vardır diye hitap edersiniz. Peki hidrojen bağını en çok nerede karşına çıkarırlar senin? Kaynama noktalarını sıralarken karşına çıkarırlar. Eğer soru derse ki aşağıdaki molekülleri kaynama noktalarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız derse ilk yapacağın şey hidrojen bağı içeren molekülü en başa almak. Çünkü hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsü. Dolayısıyla kaynama noktalarını sıralattırırken hidrojen bağını en başa almayı unutmayın çocuklar. Van der Waals etkileşimleri kendi arasında üçe ayrılır. Dipol dipol, iyon dipol ve indüklenmiş dipol etkileşimleri olarak. İndüklenmiş dipol etkileşimi de dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol ve indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol ki siz buna London etkileşimleri diye hitap ediyorsunuz. Bakın burada siz şu arkadaşların dipol dipol, iyon dipol etkileşimlerini anlayabilmeniz için elinizdeki moleküllerin polar mı apolar mı olup olmadığını bilmeniz gerekiyor. Yalnız sizin şu ana kadar öğrendiğiniz polarlık ve apolarlıktan bahsetmiyoruz biz. Bakın canlarım, H2 molekülü. H2 molekülü aynı atomlar arasında oluştuğu için apolar dedin az önce. Ama bu kısım beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kısım şurası.
Geometrik şeklini çizdim. Ortadaki şu elektronlar her iki taraftan eşit şekilde çekiliyorsa apolar. Biz buna şey diyoruz. Denge varsa apolar, denge yoksa polar diye hitap ediyoruz. Aşağıdaki moleküle bakın. HCl molekülü. HCl molekülünde elementler farklı. O zaman polar kovalent bağlı bir bileşik. Ama bu kısım beni ilgilendirmiyor. Nereye bakıyorum? Hidrojenle klora. Ortadaki elektronlar eşit şekilde mi çekiliyor? Hayır. Neden? Elementler farklı. Elementler farklıysa o zaman elektronegatiflik farklıdır. Dolayısıyla denge olmaz. Denge olmayacağı için de polardır. Suya bakın. Farklı ametal atomlar arasında oluştuğu için polar dedim. Bakın geometrik şekline. Merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti varsa denge olmaz. Denge olmazsa polardır. NH3 polar. Bakın merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti var. Denge olmaz. Ne dersin? Polar diye hitap edersin. BF3'e bakın. Farklı ametal atomlar arasındadır ve burada bir denge vardır. Bunun bağ açısı 120 derecedir. Denge olduğu için apolar. CH4'ün geometrik şekli burada. Denge var, apolar. CH3Cl, şuranın 4 değil 3 olması gerekiyor. CH3Cl yani metil klorür polardır. Farklı ametal atomlar arasında olduğu için denge yoktur. Çünkü klor dengeyi bozuyor ve polardır. Bak bir de başka bir dilden konuşayım seninle. Şöyle. Başka bir dilden konuşayım şimdi seninle. Bak canım. Şunu da yapabilirsiniz. Tek çift de yapabilirsiniz. Ama bir şartım var. Bir molekülü istisna olarak unutmayacaksın. Aksi takdirde bu ilk anlattığımı bilmek zorunda kalırsın. Bak eğer burada zaten iki elementin var. Çift. Çift olursa apolar. Bak ikinci elemente bak. Tek. Tek olursa polar. İkinci elemente bak. Tek, polar. İkinci element tek, polar. Bu istisna. Çocuklar onu unutmayacaksın. Bak şimdi ikinci elemente bakıyorum. Çift. Ne oldu? Apolar. İkinci element 3. Şu. Ya da şunu da alabilirsin. Tek. Polar. Bunu da yapabilirsin. Ama neyi unutmamak şartıyla? BF3'ü unutmamak şartıyla ya da BH3'ü.
BH3'ü unutmamak şartıyla bunu da kullanabilirsin. Şuraya BH3'ü de yazayım. Ama bunu unutmayacaksın. Bu şartla tek çifti kullanabilirsin. 6A grubu muhabbeti de vardır. Bak, 6A grubunda da merkez atomun eğer kükürt olursa, zaten oksijen olursa şurada var. Kükürt olursa yine denge olmayacak. Mesela SO2 diyecek sana. SO2'de de ne var canlarım? Çift. Apolar diyeceksin. Bu da bir istisna olacak sende. Çünkü 6A grubunun merkez atomu yaparsan ortaklanmamış elektron çifti olur. Ortaklanmamış elektron çifti olursa polar olur. Bu iki molekülü unutmadığın sürece tek çift yaparak bu işten kurtulabilirsin. Şimdi Van der Waals etkileşimlerinden dipol dipole bir bakalım çocuklar. Dipol dipol polar moleküller arasında olur. Şimdi bak, o zaman polar deyince çocuklar aklına dipol, apolar deyince aklına indüklenmiş dipol gelecek. Doğru mu? Şimdi dipol dipol. O zaman ne olacak? Polar polar. Değil mi? Çünkü dipol deyince aklıma ne geliyor? Polar. O zaman bakın HBr HBr hocam polar olduğunu nereden anladım? Bak ikinci element tek. Yapıştır gitsin. O zaman bu iki molekül arasındakinin adı dipol dipol. Polar molekül seçeceğim. İyon dipol etkileşimlerinde ortamda ya sodyum iyonunu atacak, ya potasyum iyonunu atacak, ya sodyum klorürü atacak, ya potasyum klorürü atacak. Bunları attığı zaman ortama ne verecek bunlar? Çok çözünen tuzlardır. Çok çözünen tuzlar ortama sodyum, potasyum iyonlarını verir. Bu iki tuz için konuşuyorum. Karşısında dipol demiş. O zaman karşısında nasıl bir molekül olacak? Polar bir molekül olacak. Suyu koymuş. O zaman iyonla polar molekül arasında iyon dipol etkileşimi olacak. Mesela <coughs> indüklenmiş dipol etkileşimi. Birincisi dipol indüklenmiş dipol. Dipol deyince aklıma ne gelecek? Polar molekül. İndüklenmiş dipol deyince aklıma ne gelecek? Apolar molekül gelecek. O zaman polar molekülle apolar molekül arasında olacak. Bak ikinci elementim tek, polar. Burası ne?
Burası şuranın H olması lazım ki burası CH4 molekülü. Bak ikinci elementim çift. Yani apolar. Adı ne oldu? Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oldu. İyon indüklenmiş dipol de iyon dipol etkileşimine benziyor. İyon varsa bir sodyum ya da potasyum iyonlu ortamda görürsün. İndüklenmiş dipol diyorsa ne göreceksin karşıda? Apolar molekül göreceksin. Apolar. Bakın az önce söyledim. Bu apolar diye yazdığı BH3. Neydi bu? İstisna. İkinci elementi tek olmasına rağmen ne diye hitap edeceğim? Polar değil, apolar diye hitap edeceğim. Tamam. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi de şu. London kuvvetleri de denir. Ya apolar moleküller arasında ya da soy gazların yoğun fazlarında görülür. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi çocuklar. Bir şey daha söyleyeyim. Kaynama noktalarını sıralarken size bakın CH4'ü versin. Size C2H6'yı versin. Size C3H8'i versin. Bakın karbon ve hidrojenden oluşan tüm bileşikler apolardır çocuklar. Dolayısıyla bu moleküller arasında neler vardır? London etkileşimleri vardır. Kaynama noktalarını sırala dedi. Baktım kaynama noktalarına. Hepsi nedir? Hepsi de apolar. O zaman hepsinde London var. Hocam ben nasıl sıralayacağım? Molekül ağırlığına bakacaksınız MA'ya. MA arttıkça kaynama noktası da ne olur? Artar çocuklar. O zaman MA hangisine daha büyük? C3H8'de daha büyük. Bu 1. 2. Soru şöyle gelir. Aşağıdakilerin hangisinde London etkileşimi vardır? Cevap hepsi. London olmadığı hiçbir molekül yoktur. Bu 1. 2. Aşağıdakilerin hangisinde sadece London vardır derse, sadece London'ı istiyorsa ya soy gaz atomlarını alacaksınız ya da apolar molekülleri alacaksınız çocuklar. Maddenin halleri konusuyla tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet.